Selamlar herkese. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Trabzon Üniversitesi'nde okuyorum. Bir takım sebeplerden dolayı yatay geçiş yapmak istedim. Bu sebeplerden birkaçı evime çok uzak. Ben Konya'nın Ereğli ilçesinde oturuyorum. Bilenler bilir videolardan falan. Ya otobüsle 18 saat sürüyor ve bu beni çok yıpratıyor. Uçakla gitsen direkt uçak bile yok. Yani uçağı da böyle aktarmak zorunda kalıyorsun. Bunun gibi sebeplerden dolayı bir de benim okuduğum yer çok böyle küçük bir ilçe. Pek fazla bir şey yapamıyorsun yani. Pek fazla bir ortam yapamıyorsun, bir şey yapamıyorsun. Ben de bu ve bunun gibi sebeplerden dolayı yatay geçiş yapmak istedim. Şöyle bir baktım benim okuduğum bölümler hakkında yani nereler var. Niğde'ye geçmek istedim. Kendi evime de bir saat uzaklıkta toplamda. Benden birkaç belge istediler. Onları böyle sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle ben merkezi yatay puanıyla geçiyorum. Gano ile geçenler de var. Ama ben Gano ile geçmiyorum. Ben merkezi sistem puanıyla geçiyorum. Yani YKS puanıyla. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Bu benim YKS puanım. Burada ne demiş? Benim puanım 251. Niğde'nin yatay geçiş puanı yani ana sistemdeki puanı 248 ve benimki de tutuyor. Bu benim için çok iyi oldu. Birincisi bu. Toplamda 4-5 tane evrak var. Tek gösteriyorum. 2 numaraya geçiyorum. Arkadaşlar ikinci numarada şöyle TC kimliğim görünmeyecek şekilde işte öğrenci belgesi var işte. TC kimlik var. İsim, soy isim. Bildiğiniz klasik öğrenci belgesi. Pardon. Lise diplomasıymış bu. Lise diploması falan istediler benden. Bu ikincisi. Üçüncüsü de öğrenci belgesi. Şöyle TC kimliğimi yine göstereyim. Göstermeyeyim pardon. Ne olur ne olmaz. Anne adı, baba adı falan fistan. Ne yazıyor? Trabzon Üniversitesi Beşikdüzü Meslek Yüksekokulu Pazarlama ve Reklamcılık Bölümü. Yukarıda kimlik yer alan Hüseyin Çakmak isimli kişinin Trabzon Üniversitesi tarafından yukarıda belirtilen programın kayıtlı öğrencisi olduğu belirtilmiştir diyor. Ama artık inşallah yani Allah izin verirse artık oranın öğrencisi olmayacağım. Tabi Allah izin verirse bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu transkript denen yani İngilizce ismi mi acaba böyle tam bilmiyorum ben ama transkript geçiyor ama Türkçe adı not döküm belgesi. Not döküm belgesi de şu şekilde. Yani <laughs> yorumlara gelip yazmayın ama yani en az 3-4 tane dersten kalmışım. Ya 3-4 tane dersten kalmış olmak da bir etki yaratıyor mu? Gittiğin yerde de o dersleri verebiliyorsun. Problem yok yani, onu da araştırdım. Gittiğin yerde de verebilirim o dersleri yani. Toplamda 3-4 tane kaldığım ders var. Bu da transkript diye geçiyor. Türkçe adı not döküm belgesi. Burada yine devamı da var. Bu da transkript. Genel not ortalaması bilmem kaç, onu söylemiyorum. Onu söyleyemiyoruz maalesef. İşte derslerim falan yazıyor. Şöyle göstereyim. Ya bunlar ekranda pek fazla görünmeyecek ama ben böyle anlata anlata böyle sistemli bir şekilde tek böyle gidiyorum. O yüzden gösteriyorum sizlere. Yoksa pek bir anlamı yok benim için. Efendime söyleyeyim.
Bakınız bakınız. Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Eğitim Fakültesi Yatay Geçiş Başvuru Formu. Şöyle göstereyim. Yani Allah izin verirse inşallah geçeceğim. Bunları tek dolduruyorum ve geçiyorum. Bu kadar basit. Tabi Allah izin verirse. Önümüze bir engel çıkmazsa. Arkadaşlar bu da Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Eğitim Fakültesi Yatay Geçiş Başvuru Formu Taahhütname. Yükseköğretim kurumlarında ön lisans ve lisans düzeyindeki programlar arasında geçiş, çift, ana dal, yan dal ile kurumlar arası kredi transferi yapılması esaslarına ilişkin yönetmelikte değişiklik yapılmasına ilişkin yönetmelik ek bir madde kapsamında yapılan yatay geçiş hakkından daha önce yararlanmadım. Gerçekten yararlanmadım yani. Yatay geçiş yapmaya engel bir durumum bulunmamaktadır. Daha önce bulunmuş olduğum yüksek öğrenim kurumlarında herhangi bir disiplin cezası almadım. Ki almadım da yani. Çok efendi bir insanımdır. Beni tanıyanlar, bilenler bilir. Bu beyanımın doğru olduğunu taahhüt ederim. Beyanımın doğru olmaması halinde başvurumun iptalini veyahut kaydımın silinmesini kabul ederim. Bu da şöyle bir taahhütname göstereyim. Altta da isim soyisim şeklinde doldurup imzayı çakıp geçiyorum. Tabi Allah izin verirse. Ya bu videoda en az 5-6 kere hatta 10 kere bile Allah izin verirse demiş olabilirim. Ama arkadaşlar yani normal hayatta da öyle değil mi? Yani Allah bir şeye izin veriyorsa oluyor yani. Bu arkadaşlıkta da böyle, bir ilişkide de böyle, bir üniversitede de böyle. Yani bir araba almakta da böyle yani. Allah izin verirse oluyor yani nasibinde varsa oluyor. Nasibinde kesinlikle varsa oluyor. Boğazım kurudu. Dediğim gibi yarın çıkıyorum ve Niğde'ye gidiyorum. Niğde zaten benim evime bir saat uzaklıkta. Çıkıyorum gidiyorum, bu formları veriyorum ve bir hafta sonra da sonucunu öğreniyorum. İnşallah da geçmiş bulunurum. Bu videoda bu şekildeydi. Vloglar gelmeye devam edecek. Siz abone olup like attığınız sürece. Bu videoda böyleydi, bu şekildeydi. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Like.